Yatmadın mı sen? Öyle olsun. Kalk yardım et, yüzümüz yerde olmasın.
Suyunu iyi hazır ettiniz mi?
Isınıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu İstanbul bir başka canım. Her bir köşesi cennet. Taşı toprağı da altın dedikleri gibi.
Tuttuğu altın olan adam acından ölmüş. Ekmeği, suyu hep altın olmuş.
Bu sözü nereye getirmektesin?
Yeni dükkan açılalı daha da fakirleştik. Tarhana bulgurdan başka bir şey yemez olduk.
Kimseye muhtaçlığımız yok şükür. Yakında ferah çıkarız evelallah. Hele sabır.
Sabır! Benim sabrım kalmadı Veli. Osman'a bir çare gerek.
Bak Meryem, sana vurmayacaktım ya, yüzümü kara ettin herkesin içinde. Babam anam sandığın kadar kötü değiller. Bak pazar günü bile çalışıyor bu yaşında. Ne? Kendine mi? Hep bize. Şu kadar lirayı mı esirgeyecek Osman'dan, senden, benden? Bilemedin Meryem. Naciye kadar olamadın. Yüzümü kara ettin.
Ben olsam...
Üşüdüm ana!
Hoppala! Sevdin mi denizi?
Beni dağa götürecektin baba.
Götürürüm yavrum.
Yozgat'taki dağa mı?
Hangisine istersen.
Bana kaval da çalmaz oldun. Gelmeyeydik keşke. Gelmeyeydik anama da vurmazdın değil mi?
Aa baba, ben kusur ettim. Cahilliğime ver, analık acısına ver. Şu altınların parası. İki bin lira eksiği var ameliyat için. Var bildiğin gibi yap.
Biz bir ocağız gelinim. Birimizin canı hepimizin. Can bostanda bitmez denmiştir. Çocuklarımızın kadrini biliriz elbet. Lakin şu sıra elimiz darda. Hele bir iki hafta geçsin, bakalım devran ne gösterir.
Saat on yedi kırk üç. İstanbul için iftar vaktidir.
Haftaya tamamlarız kısmet olursa.
Sıkma canını. Başka bir şey lazım mı?
Orasını Hıdır'a sor.
E, tuttu demek dükkan.
Öyle şükür.
E, sen de kapa burayı, geç yeni dükkana.
Oo, bura hak kapısı. Buranın bereketi başka.
Aa baba!
Bir yirmi teneke turşu daha istediler kızım. Naci ile el ele verip yetiştirin.
Yetiştiririz ya, Osman iyi değil. Adım atsa tıkanır gibi oluyor. Bir hafta dediydin. Ramazan bitti.
Ah kızım, bu yeni dükkan sanki değirmen, ne gelse öğütüyor. Yarın bayram, onu atlayalım, ondan sonrası senin.
Elini ayağını öpeyim ha baba.
Öpenlerin çok olsun, göreyim seni şu turşuları yetiştirin.
Veli amca, ağababam dükkana gelmeni söyledi, aceleymiş.
Sen yengeni eve götürürsün.